Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size kapalı olan yorumlar nasıl açılır onu göstereceğim. İlk başta YouTube'dan. Ay bir dakika. Bir saniye. Evet. Arkadaşlar. Evet. Buraya geliyoruz. Daha sonra mesela Squishy'lerim diye bir video paylaştım biraz önce.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Şunu durduralım. Burada gördüğünüz gibi yorumlar kapalı. Şuradan çıkalım. Daha sonra buradan hemen diyor. Böyle yazıyoruz. Daha sonra ben bunu indirmişim. Siz de onu indiriyorsunuz. Daha sonra buradan geliyorsunuz. Böyle squishy'lerime basıyorsunuz. Buradan daha sonra üstteki kaleme basıyorsunuz. Aman yani ben ne squishy'lerime basıyoruz. Daha sonra buradan geçmiş ayarlara basıyorsunuz. Buradan izin ver diyorsunuz. Daha sonra kaydet diyorsunuz. Çıkalım. Şimdi bakalım yorumlarım açık mı?
sizlerle squishy'lerimi göstereceğim. Bir sürü var.
Hemen. Evet arkadaşlar, yorumlarım açıldı.
Evet, tamam, başlayalım. Şöyle bir tane en sevdiğim squishy'lerimden biri koydum.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bay bay.